Güney'ciğim. Hadi Güney. Instagram'ın evet, güney. güney e, Güney gel şöyle gel. Gel gel canlının içi. Ha, bak burada da geliyor. Tamam. Bunu şöyle koyacağız. O zaman. Burada view diyor abi. View WhatsApp ne olacak şimdi mesela? Bağlanacak abi. Go live with diyor. E, bizim Murat da yollamış o değil değil mi? E, e, Bunların hepsi. E, Reynmen e, yollamış. E. Evet. Ne oldu? Abi çok çok ani aldın. Hiç beklemiyordum. Bir şey söyleyeceğim. Sörhay'la ilgili canlı yapacaktık. Araya <laughs> senin teklifi görünce hemen alayım dedim. Nasılsın? İyi sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Daha daha kavuşmadı İnsan kavuşurmuş bak. Nasıl gidiyor abi? Vallahi iyi koşturuyoruz. Yani burada tabii çekimler, bükümler bir yandan da... Macaristan, Romanya bir yandan da Meksika'ya yayın yapıyoruz. O yüzden zor ama çünkü bir de kapalı bir alanda kaldık biraz. Allah, kolay... Allah şükür diyelim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın? Abi karantina, evdeyiz. Nasıl gidiyor karantina? Abi yani şımarıklık etmek istemiyorum ama artık biraz böyle bir ufaktan daral yani anladın mı? Böyle çok çok büyük bir kal geldi yani bana. Sürekli evdeyiz, sürekli böyle vücut güneş görmüyor artık böyle çürümeye başladığımı hissediyorum yani içten içe. Ya Ama zor hakikaten. Ya ben şimdi şöyle, ben de kapalı yerde kalamama özelliğim var. O yüzden çok iyi anlıyorum. Hani o açıdan da şükür ediyoruz aslında. Hani biz işe evet. gidebiliyoruz, çalışıyoruz. Çocuklara da onu söylüyorum yani. Biz geçen beraberlik. Yani bizim için bir nimet tabii bu. Yani evet. işimizi yapabiliyor olmak. Hani biz de karantinadayız da hani şu soluma baktığım zaman bir içim kımır tabii <laughs> yani. Bizimki çünkü böyle bir geniş bir alanın karantinası. O yüzden. E, Orada dururlar nasıl abi? Burada yani Dominik'te var. E, bazı vakalar var da bizim olduğumuz bölgede hiç yok. Hı -hı. Onu bırak. Biz de bir kapalı bir alandayız zaten. Güvenlik de geçiliyor. O yüzden hani şöyle düşün. Kemer Country gibi bir şey canlandır kafandan. E, senin geldiğin tarafta değiliz artık biliyorsun. Burası başka. Değiliz, değiliz değiliz. Yok. Sen nasıl gelmiştin? Burası şey, La Romana. Güneyindeyiz artık. Böyle hmm. bir köyü, öyle düşün. Bir büyük bir köyü e, production village yaptık yani. Böyle... Yine kaymakam gibi orada. Artık kaymakam değilim. Şey oldum. Ne diyeyim sana e, başkan oldum. <gülüyor> <gülüyor> Çünkü arada... artık hepsi bizim çocuklar burada. Evet. Bütün alanı <laughs> biz kapladık. Eskiden Dominik'ler De... arasında <laughs> kaymakamdım. Yani evet, geldiğimde öyle bir şey birden bahsetmiştim arkadaşlar da bilsin. Ben e, gittiğimde, Acun abi sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı. E, herkes Acun abiyi gördüğü zaman selam veriyor falan. Acun abi dedi, ben burada kaymakam gibi bir şeyim artık dedi. Papa pa, papa diyorlardı ya, böyle papa papa, papa. öyle geziyordum. Motorla gezerken de <laughs> altı selam koyuna oyuna gidiyordum. Yani çok güzel günlerdi, orada güzel izler bıraktık. E, şimdi can, canlı yayında şey yapacağım, sorular soruları cevaplayacağım. Seni çok öpüyorum öncelikle. Tamam abi. En kısa tamam zamanda görüşmek dileğiyle. Sağ ol, ee, kendi kendine çok iyi bak. Ee, yine görüşeceğiz. Evet. Sağ ola, abi. Bay bay.